Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulübe lootları ile win almaya çalışacağız. Değil mi Yunus?
Evet arkadaşlar, bugün kulübe lootlarıyla birlikte win almaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bugün kulübe lootlarıyla birlikte win almaya çalışacağız.
Ya arkadaşlar bu e, videoyu Sasuke'den öğrendik ya.
Ya arkadaşlar bu e, videoyu Sasuke'den öğrendik ya.
Sasuke abimizden öğrendik. Bizden kat kat daha iyi oynuyor.
Sasuke abimden öğrendik.
Babadır Sasuke. Bu arada ben Sasuke P U B G Mobile yazıp izleyebilirsiniz.
Daha iyi oynuyor.
Arkadaşlar adam çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar adam çok iyi oynuyor.
Öne, ön, öneririm.
Öne, ön, öneririm.
Haydi biz başlayalım.
Haydi biz başlayalım.
İnşallah winimizi alırız.
İnşallah winimizi alırız.
Size de iyi seyirler.
Size de iyi seyirler.
Lan dur ya, yine otomatik eşleşme.
Dur ya, otomatik eşleşme.
<laughs> Arkadaşlar otomatik eşleşmeyi kapatmış. Ay, açmış. Bekle çıkalım arkadaşlar. Yunus, Yunus'un telefonlar bazen atıyor arkadaşlar, önceki videoda dediğim gibi. Aa, Yunus geldi. Eşleşmeyi kapat.
Zaten kapalı.
Zaten kapalı.
Hadi başlat.
Bana bir bakayım.
Hadi başlat.
Bende değil oğlum, bende değil. Bana da devret de ben de. Heh, tamam, hazır ver.
Evet arkadaşlar çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım.
Seviliyorsun.
Arkadaşlar yanlışlıkla otomatik eşleşmeyi kapatmayı unutmuşuz.
Hadi bakalım kulübe lootlarıyla oynamaya challenge.
Hadi bakalım kulübe lootlarıyla win alma challenge.
Arkadaşlar bu arada P U B G oynuyor musunuz? Oynuyorsanız yorumlara yazın hesabınızı, beraber oynayalım. Eğer otuz, yirmi, on like gelirse bunun devamı gelecek. Hatta beş like gelirse onun devamı gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yunus değil mi kanka?
Arkadaşlar
beş like gelirse bunun devamı gelecek.
beş like çok az.
dislike çok az.
Arkadaşlar
Oğlum ama öbür videoya atmamışlar like ya. Arkadaşlar bu arada lütfen atmayı unutmayın.
kanka hiç mi oğlum hiç mi at, atmamışlar?
Kanka hiç mi oğlum hiç mi at, atmamışlar?
İki tane atmışlar.
Ya arkadaşlar ne olur birazcık bu like'ları çoğaltalım ya.
Ya arkadaşlar ne olur birazcık bu like'ları çoğaltalım ya.
Ya biz de eğlencesine yapalım.
Ya biz de eğlencesine
Eğer beş like gelirse, beş like gelirse bunun bir tane daha çekeceğiz bundan. Bu sefer
Devam yaptık.
devam.
söylemeyeyim, sürpriz. Bu arada da yoruma yaz, hesabınızı yoruma yazın, beraber oynayalım I D'nizi.
Değil mi Yunus?
Arda şimdi kanka e, aynen Arda şimdi kanka biz kulübesi olan bir yerlere gidelim.
Aynen. Arda şimdi kanka kulübesi olan bir yerlere gidelim.
Nerede oluyordu?
Kanka e, bize bir tane araba lazım.
Kanka e, bize bir tane araba lazım.
Tamam araba buluruz, sıkıntı değil.
Tamam. Gel buraya atlayalım kanka.
Gel buraya atlayalım kanka.
Tamam farmda, farmda çok kişi olur ama Meltar, Meltar'da.
Hmm, Sayda yok ya yürü.
Müsaade. Yok ya.
Tamam gel atlayak hadi. Moik de moik.
Otomatik toplamayı kapat kanka.
Kapat kanka.
E, otomatik toplamayı kapat.
Otomatik toplamayı kapat.
Neyi?
Otomatik toplamayı.
Otomatik toplamayı.
Nereden kapanıyordu kanka o?
Anne vardı ya aya ayarlardan kapanıyordu.
Anne vardı ya, aya ayarlardan kapanıyordu.
Ayarlardan nerede?
Dur bekle.
Dur bekle.
O, otomatik kap... Bir şey olmaz, zaten evlere girmeyeceğiz. Arkadaşlar ben bilmiyorum, o yüzden özür dilerim de. Yunus sen kanka sesini açar mısın?
Marked an open door.
Şunlar sayılıyor değil mi arkadaşlar? Kulübe oda.
Arda sesini
Marked a location.
Kanka bunu sen al.
Marked a location.
Bunu ben alayım.
aynen zaten öyle.
Marked a location. I got supplies.
Burada yelek var.
I got supplies.
Ben iki seviye yelek buldum.
Seviye yere buldum.
Dört pompalı buldum.
Bende de.
Yok pompalı.
Nereden açılıyor kanka? Bir dakika beni koru. Hassasiyet.
Dur dur bir ben de bakayım.
Dur dur bir ben de bakayım.
Hayır hassasiyetten değil.
Hayır hassasiyetten değil.
Grafikler. Bak. Kontroller. Arkadaşlar bilmiyorum çok, o yüzden, o yüzden özür dilerim. Ya da boş verin ya.
Dur.
Dur.
Kanka ben bir tane pompalı buldum.
Kanka ben bir tane pompalı buldum.
Ben bulmadım.
Sen ne silah buldun?
Sen ne silah buldun?
Ben hiçbir silah bulmadım ki.
Hmm. O zaman kanka zaten yol üstünde bir sürü şeylerden oluyor.
Hmm. O zaman kanka zaten yol üstünde bir sürü şeylerden oluyor.
Araba bulmamız lazım ama.
Marked a location. Marked a location.
Ah be, şunu kulübe zannettim arkadaşlar ya.
Oo kanka ben
Marked a location.
Tam
ka-
Marked a
Kanka ben
kanka ben bizon buldum.
location.
kanka ben bizon buldum.
kulübenin içinde mi?
Aynen bir tane bizon buldum.
Aynen bir tane bizon buldum.
Sen de istersen
Tamam.
Sen de istersen atabilirim pompalı.
atabilirim. Pompalı.
Pompalıyı bana ver kanka.
Ne, gel yanıma.
Gel yanıma.
Marked a location. Marked a location.
Spread out! Spread out!
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Gel abi gel ben buggy buldum.
Gel gel ben buggy buldum.
Arda şu anlık seni çek çekiyor değil mi?
Arda şu anlık seni çek çekiyor değil mi?
Yok oğlum beni çekmiyor lan.
Lan beni mi çekiyor?
Lan beni mi çekiyor?
He şey oyunda mı? He beni çekiyor.
Marked a location.
Ha.
Marked a location.
Ha.
Yani kamera sende.
Yani kamera sende.
He. Kanka alana doğru gitmemiz lazım. Araba buldun mu sen? Arkadaşlar Yunus'un telefonu atabilir çünkü e, interneti bazen gidiyor. Telefonu atıyor.
Arkadaşlar biz Arda yanı çektiğimiz için şu anlık e, internetim
Arkadaşlar biz ödüyoruz. Şu anlık e,
Kanka adam geldi.
adam geldi.
adam geldi.
Ya bundan nereden çıktı ya?
Ya bundan nereden?
Help!
Ay burada burada Yunus burada.
Marked a location. Marked a location.
Hayır ölmeyelim. Yunus öldürürsün. Ya Yunus ya.
Oha abi bir ya. Bir taneydi ya.
Arkadaşlar bir daha Erangel oynarız. Bir şey olmaz. Varım yokum var mıdır? Ben midir? Bir kere daha Erangel oynayacağız arkadaşlar. Bu maç kazanamadık.
Get ready.
Yunus kanka hazır ol.
Get ready.
Hadi beyler bir daha. Arkadaşlar bu sefer
Beyler bir daha
Söz kazanacağız sizin için.
ilk, ilk ona gir gireriz arkadaşlar.
İlk, ilk ona girip gireriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk ona girersek sayıyor musunuz? Ver mi diyor bu Oğlum adamlara bak oğlum, biz nasıl ilk ona gireceğiz?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arka...
Bunlar
Tövbe estağfurullah tövbe.
Oğlum vardı onu atıyor lan.
vardı onu atıyorlar.
Arda nasıl yapıyor yaptın?
Arda nasıl yapıyor yaptın?
Takip et var.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
Arda geçmiş, Arda geçmiş.
Hadi sen beni takip mi ediyorsun?
Hadi sen beni takip mi ediyorsun?
Bilmiyorum. Evet.
Tamam.
Tamam.
Kanka Gatka'da çok olur galiba.
Yok Gatka'da yok lan, Gatka'da bir tane var.
Yok Gatka'da yok lan, Gatka'da bir tane var.
O zaman
Kanka bak hep oğlum
Kanka bak.
hospital'a.
kanka hep böyle yol üstünde oluyor, anladın mı?
Kanka hep böyle yol üstünde oluyor, anladın mı?
Pochinki'de üç.
Dan
E, kanka Pochinki'de bir sürü var.
Çünkü de kanka Pochinki'de bir sürü var.
Ponçik'e yetişemeyiz ki Ponçik'e.
Hmm,
Yetişiriz lan.
Ponçinki'ye mi atlayalım?
Ponçiki'ye mi atlayalım?
Evet. Ama Ponçik'te de çok adam olur.
O zaman atladım şuraya.
O zaman atladım şuraya.
Beraber oynayak.
Ya bir tane buggy bulsak çok iyi olacak da.
Ya bir tane buggy bulsak çok güzel olacak da.
Hadi bir tane kulübe. Hadi.
Burada olacak mı bir tane?
Burada olacak bir tane.
Burada bir tane var. İki tane var. Üç tane var. Dört tane var hatta.
Burada da bir tane var.
Burada da bir tane var.
Marked a location.
Buggy var burada bir de.
Marked a location.
Kanka gelip beni alabilir mi?
Beş tane var.
Gelip beni alabilir miyim?
Bekle kanka. O S K S çıktı, severiz.
Marked a location.
Arkadaşlar bunlar sayılıyor mu?
Marked a location.
Neyse yorumlara yazın.
Oğlum ben yedi lira
Oğlum ben yedi lira
Almayacağım şimdi.
para oğlum ben yedi lira para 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 buldum.
para, oğlum ben yedi lira para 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 buldum.
Ben bir tane de Uzi buldum. Of, severiz.
Ha, benim burada iki tane var varmış.
Ha, benim burada iki tane var varmış.
Bekle ben geleceğim. Arkadaşlar bu arada parayla bir şey, marketten bir şey alırsak sayılıyor ha, o haberiniz olsun. Çünkü yani kulübeden bulduğumuz paralar değil mi Yunus?
Yani
Yani
O burada pala var. Al bak bir şey olur. Şöyle şöyle.
kanka geleceğim mi?
kanka geleceğim mi bana da kulübe bırakacak mı?
Bana da kulübe bırakacak mı?
Gatka'dakini de sen al.
Kat kata zıpladım bir şey çıkmıyor.
Kat kat bir şey çıkmıyor.
Tut.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Kanka bak şurada bir tane var.
Sana özel almaya geldim.
Attack
Kanka bak şurada
Kanka bak şurada bir tane var.
the mark. Attack the mark.
şurada bir tane var.
Hepsini lootladım.
Oha.
Oha.
Gel sana S K S verim gel.
Yok yok. Bana Uzi'yi ver istersen.
Yok yok. Bana Uzi'yi ver istersen.
Yürü git kardeş.
Hadi.
Adam oha adamlar. Bas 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 bas.
Nerede?
Nerede?
Üç kişiler.
Botlar olur.
Botlar olur.
Emin misin?
Dal dal botlar bunlar dal.
Dal dal botlar bunlar dal.
Hadi bak bir tanesini bana sal.
Hadi bak bir tanesini bana sal.
Şunu bana sal, onu bana sal.
Dur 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 lan.
Hoppa.
Bonuslarını alamıyoruz. Ben nereye gidiyorum?
Evet de. Kanka sen buradakini aldın mı?
Evet de. Kanka sen buradakini aldın mı?
Evet. Orada zaten hiçbir şey yoktu. Gel. Seni başka bir yere götüreceğim ben biliyorum.
Bu, buradakini aldın mı şuradakini?
Attack the mark.
Buradakini aldın mı?
Attack the mark.
Yok.
Tamam o zaman dur bir.
Tamam o zaman dur bir.
Oğlum geçme.
Oğlum geçme.
Marked a location. Marked a location.
Ee, bir tane arabamız vardı, o da gitti.
Dur şimdi onu oradan çıkaralım. Bence burası sayılsın ya kanka.
Bence burası sayılsın ya kanka.
Çünkü burası da kulübede.
Zaten o kulübe ki kankam. Bu arabanın benzini var mı? Bakak bir. Bu arabanın benzini daha çok. Yunus gel kanka.
Kanka beni eee kulübeleri olan bir yere
Of. Özür. Özür özür. Arkadaşlar bazen videoda olduğumuzu unutuyoruz. Özür dileriz bu arada.
eee kanka sen direkt ben, ben buradaki kulübenin var ya.
Buradaki
Şu kulübe sayılıyor mu?
Marked a location. Marked a location.
Evet evet. Aa, bir şey çıkmadı ki.
Tabii ki.
Hangi kulübe sayılıyor mu?
Kulübe sayılıyor mu?
Gel Arda. Arda.
Arda nerede? Arda.
Arda.
He.
Arda.
Gel.
Gel.
Tamam oğlum, sakin ol.
Yani, kanka, ya yollarda çok oluyordu herhalde değil mi botlarda?
Bir de şurada bir tane kulübe vardı.
Bunu ben alabilir miyim?
Abo o adam var burada, bas.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bas diyoruz da yani çok girmemeliyiz. Belki kazanamayabiliriz. Arkadaşlar bundan sonra mantardan şey bulma. Mantar lootu ile win almaya çalışacağım. Çalışacağız yani. Değil mi Yunus?
Evet. Arkadaşlar şimdi bu videomuza yüz like bekliyoruz.
Arda bak kanka Pochinki'nin arka taraf arka taraflarına git.
Arda bak kanka Pochinki'nin arka taraf arka taraflarında
Burası değil de.
burası değil mi?
Kanka ben sürebilir miyim? Ben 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 süre
Kanka ben sürebilir miyim? Ben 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 süreyim.
Kanka ben süreyim ya.
Kanka ben
Oğlum araba var hadi.
Nasıl araba var?
nasıl araba
Ya bir salın ya.
Bas.
Salın ya.
Kanka direkt ben buradan çıkayım mı?
Kanka direkt ben buradan çıkayım mı?
Çıkayım mı?
Çıkayım mı?
Çık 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 çık. Çok kişi var burada. Ölürüz. Kulübeyi lootlamışlar. Bas bas, kulübeyi lootlamışlar.
Abi dur burada bir tane vardı en son.
Abi tane vardı en son.
Tamam oğlum bana salsana.
Kanka ama bende de loot yok ki.
Kanka ama bende de yok ki.
Almışlar ki zaten.
Aa, şey çıktı.
Aa, şey çıktı.
Ta tabanca çıktı.
Ta tabanca.
Kanka Toki'nin orada bir tane vardı.
Kanka Toki'nin orada bir tane vardı.
Tamam bin.
Toki'nin dedim ya.
Var ya.
Evet.
This ends now, Megatron. Megatron. Prime still breathes.
Roza gidelim de. Aha bak burada.
Ne var?
Bu benim.
Bir tane var. Var.
Var.
Oğlum niye atlıyorsun?
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Kanka en azından
Akrebi al, akrebi.
Kanka en azından
vallahi bende tabanca var.
vallahi bende tabanca var.
Kanka ben gideyim de şuradakine
Kanka ben gideyim de
Lan akrep al, akrep daha iyi. Al on sekiz tane de mermi attım istiyorsan.
bak.
bak.
Kanka şurada var bir tane beni ona götür.
Kanka şurada var bir tane bana ona götür.
Sen de şuradakine git.
Sen de şuradakine git.
Bak sen de oradakine git.
Bak sen de oradakine git.
Abi hiçbir şey çıkmadı ki.
Abi çıkmadı ki.
Marked a location.
Şunlar sayılmıyor değil mi?
Marked a location.
Ne ya? Onlar say
Bundan da bir şey çıkmadı.
Onlar sayılıyor kanka onlar.
sayılıyor kanka onlar. Onlar da
Marked a
Hayır oğlum, şu
sayılıyor.
location. Marked a location.
masadakiler diyor.
Sayılıyor sayılıyor.
Sayılmıyor.
Abi ben bir şey dedim.
Ananı.
Biz kanka bak biz cenabetiyiz anladın mı kanka? Biz cenabetiyiz.
Arkadaşlar özür dilerim bu arada.
Oha. Ara kitin var mı?
Alex var mı?
Yok. Şey var. Tamam ver onu. Şeyim var. Onun adı ne? Sargı bezi var.
Tamam sen gel.
Tamam sen gel.
Kanka beni şuraya götürsene.
Marked an open door.
Kanka onu
Şu arabaya götür, ben arabayı alacağım. Herkes. Şu tahta kulübeler sayılmıyor değil mi? Onu ben alayım kanka ya.
onu kanka bunu ben alayım. Benim S K S'm var oğlum.
Tamam git al. Adam. Lan. Lan. Yunus iki tane. Yunus ben öleceğim.
Kanka ben de öleceğim.
Yunus ben öldüm. Hadi lan Yunus vurursun lan. Ya.
Don't give up. Please recall me.
Your teammate.
Can still recall you.
Tamam. Helal. Onları şeye de yap da. Bitir bitir.
Awesome. Awesome.
Hayır lan bayılma lan. Helal. Git beni kurtar.
Awesome. Awesome.
Bak adam sis atmış zaten.
I'm recalling a teammate.
Thanks.
I'm recalling a teammate.
Of Arda.
Thanks.
Arada
Thanks.
Kanka arabaya binip kaçak. Boş ver loot'u da. Ben kendi lootumu alsam sayılıyor mu?
Sayı, sayılı tabii ki de.
sayılı tabii ki de.
E ama bana Scar verdi şimdi ne olacak?
Var, e, onlara atacağım.
Ee, onlara atacağım.
Arda hızlı, Arda hızlı, canım yok.
Arda hızlı, Arda hızlı, canım yok.
Kanka sen o arabayla ge- gelirsin.
Kanka sen o arabayla gelirsin.
Benim direktman alana basmam lazım.
Tamam tamam tamam. Hadi bas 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 bas. Ben gidiyorum.
Tamam sen git.
Marked a location. Marked a location.
Adam. Arabayla ezeceğim. Ezemedim. Bende silah yok.
Aa adam sayfayı var.
Çantayı var.
Arda bende mermi hiç yok kanka.
Hiç yok kanka.
Ne?
Bende mermi hiç.
Bende mermi bu maç çok zorlu olacak.
Bu maç çok zorlu olacak.
Bence de de. O uçuyor uçuyor lan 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 sakin. Oha. Uçuyorum dağlar.
Yuhuu.
Kulübe falan mı? Aha ben şurada bir tane kulübe. Bu masadakiler sayılıyor mu?
Marked a location. Marked a location.
Sayılıyor oğlum, onlar sayılıyor.
Sayılıyor oğlum, onlar sayılıyor.
Ben sayılmasın ya.
Bence sayılsın aga çünkü o da kulübeden.
Bence sayılsın aga çünkü o da kulübeden.
Marked a location.
Yok kanka masa.
Marked a location.
Tamam hadi alak. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu videoya beş like gelirse ne olsun Yunus?
Fark ettim.
Mantar. Mantardan lot, mantar lootu ile win alma challenge yapıyoruz.
Bin alma.
Bin alma.
Arda bunu ben alabilir miyim?
Tamam benzin çıktı.
Bunu ben alabilir miyim?
Kanka benim hiç şeyim yok. Aa uzay köprüsü.
Abi yapma ama geçti ki. Aldım.
İşte.
O mermi mermi ver.
Marked a location.
Yunus bak şurada var.
Marked a location.
Sen ben de bunu alayım.
Ha, nerede o?
Adam geldi, araba geldi. Tamam S K S severiz. Bak şurada bir tane var.
Marked a location. Marked a location.
Ay, o değil, özür dilerim.
Marked an open door.
Aa şurada.
Marked an open door.
O sayılmıyor çünkü.
O
Marked a
Kanka bu
sayılıyor.
location.
sayılmıyor.
Marked a location.
O, o kulübe.